Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için aklımdaki kişi açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu açılımı zamansız zamana niyet aldım. Bu ne demek? Ne zaman izlerseniz o zaman için uyumlanacak, o zamanla uyumlanacak ve geçerli olacak bir fal bu. Aklınızdaki kişiye niyet edip beni dinleyebilirsiniz dostlarım. Hemen başlamak istiyorum. Önce kahve falı bakacağım. Daha sonra ise eril dişil konuşturma kartlarımla aklınızdaki kişiden size ne mesajlar var ona bakacağız. Şöyle fincanıma bakacağım arkadaşlar. Önce fincanımı açmadan önce şurada bakın. Aslında aklınızdaki kişinin birazcık hani şöyle farkında mısınız? Sanki böyle bir düşüyor gibi. Bakın bu aklınızdaki insan böyle bir düşüyor gibi ama direniyor gibi. Bir taraftan da o düşmeyi de yaşamak istemiyor, direniyor gibi. Belli ki biraz böyle zorlu süreçler yaşıyor ve yanında etrafında kimse yok. Birileri var ama gerçek dostlar, gerçek arkadaşlar veya gerçek e, kişiler değil gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Şu fincanınızın içidir sevgili Oğlak Burcum. Aklınızdaki kişi e, yorumu yapacağım. Şimdi evet sevgili dostlarım şöyle bir bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişi çok güçlü durmaya çalışan, güçlü olmaya çalışan bir insan. Siz de öylesiniz. Aslında aşağı yukarı yani aynı mücadeleleri veriyor olabilirsiniz. Sizin de bir e, bu ara böyle hayatta e, önemli bir mücadeleniz olabilir. Bir sınavınız, işinizle ilgili bir şey olabilir, eğitimle ilgili bir şey olabilir. Yine aklınızdaki kişi de aynı şekilde böyle bir süreç yaşıyor gibi görünüyor. Yalnız onun için bayağı zorlayıcı bir süreç gibi. E, gerçekten bunalmış durumda diyebilirim. Haberleşmeleriniz olmayabilir, ayrılmış olabilirsiniz veya iletişimleriniz vardır, iletişimleriniz kesilmiş olabilir. Aklınızdaki kişinin iletişimlerini tekrar kurmak istediğini sizinle görüyorum ama sürekli ve sürekli sizden adımlar beklediğini de görüyorum. Yani kendisi bu konuyla alakalı adım atmamakta da birazcık inatlaşıyor arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizin hani çok kolay kolay birini birini beğenmediğinizi, çok kolay bağlanmadığınızı ya da işte bir ilişki, bir evlilik noktasında kararı çok kolay almadığınızı görüyorum. Ee, çok mükemmel bir denge istiyorsunuz bunun için. Her şeyde bir maddi manevi dengenin tam olması gerekiyor. Böyle olduğunu düşünmüş olabilirsiniz karşı tarafta. Bunda bir hayal kırıklığı yaşamışsınız ama hani böyle istediğiniz tam bir denge maalesef olmamış. Çok dilemiş, çok istemişsiniz ama yakalayamamışsınız karşı taraftan bunu. E, ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar e, bununla ilgili birazcık böyle e, pişmanlıklarınız da var. Bazen kendi kendinize diyor musunuz? Nereden de sevdim onu? Nereden de bu, böyle karşılaştık? Bir şekilde işte hayatıma girdi. İşte ben istemiyordum zaten gibi böyle kendi kendinize belki söyleniyor olabilirsiniz. Ama Hayatınıza gelmesi, kalbinize girmesi ne kadar zor olduysa oradan tekrar çıkması da sizin için zor gibi görünüyor. Zaten çıkmasına da gerek duymayacaksınız. Aslında aklınızdaki kişi kendisini toparlayıp bir şeyleri düzenleyip düzeltip gelmek istiyor. Yalnız bir yılan çıkmış arkadaşlar. Net söylüyorum. Yanında bir yılan gibi birisi çıkmış. Tabii burada yılan bir şeyi negatif birini simgeler arkadaşlarım. Yani onun çevresinde, yakın çevresinde arkadaşlarından biri veya bir üçüncü kişi veya ailesinden biri de olabilir. Ama böyle yılan gibi biri sanki hiç böyle yanından ayrılmaz, etrafında dolaşır gibi ya da sözleriyle, söylemleriyle onu etkiler gibi size karşı dolduruyor da olabilir. Böyle birisinin etkisi. Özellikle bu etki e, tamamen e, bu etkiden kurtulmadıkça biraz belki dediğiniz gibi, düşündüğünüz gibi bir araya gelmeniz zorlaşabilir ama imkansız bir şey yok ve o yılan sanki böyle <clears throat> gidiyor gibi arkadaşlar. E, negatif etkisini tamamen yitiriyor gibi. Hatta bununla ilgili sekizli bir vakit gösteriyor sevgili dostlarım. sekiz hafta da olabilir, sekiz ay da olabilir. sekizde yine birazcık böyle uzun bir süreci e, temsil eder. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım mı sevgili oğlaklar? Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar, ben aklınızdaki kişiyle ilgili aslında üzüldüğünüzü, fakat üzgün olduğunuzu ama bunu hani dışarıya çok belli etmek istemediğinizi gördüm. İçinize çok atıyor olabilirsiniz. Kendinizi bu kadar üzmeyin, yıpratmayın hiç kimse için. Bu kadar kendinizi hırpalamayın sevgili dostlarım. Ee, bazen böyle ondan çok fazla belki bahsediyor olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlara konuşuyor olabilirsiniz. Ee, bundan birazcık böyle vazgeçmek isteyeceksiniz. Onun belki e, ismini anmak istemeyeceksiniz. Belki söylemek istemeyeceksiniz. Çünkü onu andıkça, onunla ilgili konuştukça bir şeyleri daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim, sizin vazgeçme enerjisine girmeniz o insanı size getirecek en önemli etkenlerden birisi olacaktır. Bunu hissedecektir arkadaşlar. Nasıl oluyor demeyin. Bu e, çok böyle önemli bir frekans. Ondan vazgeçtiğinizde o bunu hisseder ve size doğru gelecektir. Çünkü aranızdaki, bakın sizin aklınızdaki kişiyle aranızda çok sağlam temeli atılmış duygular görüyorum ben. Yani birileri belki etkilemiş, bozmuş olabilir ya da karşı tarafın ya da sizin bir şekilde aranızda bir çekişme olmuş olabilir. Ama ne olursa olsun diyor ki çok güçlü duygular var. Dikkat etmek gerekiyor buna. Ne anlamda dikkat etmek gerekiyor? Şöyle söyleyeyim. Yani kesinlikle olmaz, kesinlikle aramaz, bitti gibi bir düşüncede de olmamak gerekiyor. Hayırlısı olsun diyorum sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Şöyle fincanımızı bir kenara alalım arkadaşlar. Evet.
Şöyle kartlarımı almak istiyorum. Eril dişil konuşturma kartlarımla bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Bakalım aklınızdaki kişiden size ne mesajlar var. Sizler ona odaklanın. Ben de tüm böyle pozitif enerjimle gerçeği görmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler var? Bunu öğrenmek istiyorum ve sizin için kartlarımı seçiyorum sevgili dostlarım. Evet, her zamanki gibi dört tane kartımdan, eril dişil konuşturma kartlarımdan dört tane seçiyorum sevgili dostlarım. Ve okumaya başlayalım mı? Evet, şöyle bakalım. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Aranızda dediğim gibi temeli çok sağlam atılmış duygular var. Birbirinize gerçekten yürekten bağlı olabilirsiniz. Bunun etkisini zaten gösterdi. Ve sizin onu hala sevdiğinizi hissettiğini söylüyor. Siz de hissediyorsunuz zaten. Hani bu enerji karşılıklı aranızda dolaşıyor diyebilirim. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyor arkadaşlar. Aslında burada hani birçok şeyi göze alabilirim, birçok fedakarlık yapabilirim e, demek istiyor. Burada birbirinize olan sevginizin yine gücünü anlatan bir söylem olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle sevgili dostlarım, iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık. Burada sizi bu kadar sevdiği halde neden aranızda işte bir ayrılık oldu ya da bir mesafe oldu? Bunu açıklamaya çalışıyor aslında. İki şey arasında kaldım. İşte ailemle senin aranda ya da arkadaşımla senin aranda ya da işte düşüncelerim, bir takım ideallerim, yapmam gereken şeylerle ve senin aranda kaldım gibi bir ikilemi belirten bir kart sevgili dostlarım. Ve son olarak diyor ki aklınızdaki kişi size, hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Burada aslında girdiği çıkmazda ilk başta hani e, fincanımı açmadan e, aklınızdaki kişiyi göstermişti bize, hatırlıyor musunuz? Hatta dedim ki yan duruyor, düşmek üzere, düştü düşecek ama böyle güçlü durmaya çalışıyor ve e, toparlamaya çalışıyor. Aslında burada bu kartta ilk başta söylediğimiz şeyi onaylıyor ve böyle bir final yapıyor. Yani seviyorum, seviyorum, bir şeyler var içimde sana karşı, hatta yoğun duygular var ama hiçbir şey düşünemez bir haldeyim, yolumu kaybetmiş gibiyim diyor. Ama fincanımız da genel olarak bu kişinin size dönüşünün olacağına dair enerjiler de açıldı. Evet, teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarıma teşekkürler. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.